Ee, sağ tarafta oturan köyün sakinleri böyle bir tanımak istiyorum. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hacım nasılsınız?
Hamdolsun. Hem.
Adın neydi?
Fehim.
Fehim amca. Ahmet hocamla zaten konuştuk böyle, siz geldiniz yukarıya. Hacım sizin isminiz neydi?
Battal Dursun.
Battal Dursun. Bu köyde mi ikamet ediyorsun sen de?
Evet.
Çok güzel. Peki e, hacım böyle oturuyorsun. Biraz sende şey var. Bu köyde birkaç tane aşık duydum böyle ufak tefek bir şeyler. İsmi de verdiler. Bu Fehim amca dedikleri sen mi böyle aşık?
Evet, evet. Dedi burada düğün var dedi. Düğüsü başı yemek verir. E bize niye vermiyorlar dedi. Dedi bura Hacı Ağacın orada değil dedi. Otur aşağı dedi. Görmüşsen mi dedi kalabalığı. Dedim, dedim yahu sen daha orada bir söyle ki. Ya daha çatan bir şey, bir şeyler getir burada yiyek. Ya da kalk bağır ki baba müsaade edin benim aşkım söylesin. Bu kalk bir şey almadı. Kalktı. Dedi baba müsaade edin bir de benim aşkım söylesin. Aşık işte o sada sabah vurdu. Aşık Zahiri Baba.
Hı. Zahiri mi? Ee, Zahiri he.
Zahiri'ydi o zaman. Bundan altmış yetmiş sene evvel bu iş.
Sen evet.
Dedi ulan aşığa, askere, aşığım var diye ileri çıkma. Karşında olanı hilabaz bilme. Sarıklığı koyup da sedire varma. Arasat'ın nece nece yolu var, ulan çocuk yolu var dedi.
Ha, Arasat'ın nice nice yolu var.
Ha.
Oo, derin mesele. Evet.
Aa, efendime söyleyeyim. Ulan dedi çocuk darılırsan otur yerine, o tıkarım burada kendi derine. Bir de aşık hor bakar mı kendi pirine? Pirine hor bakan aşık ne olur? Rahmet baktım kapanmış, hiç görünmüyor, ar etmiş. Kimse yok ki.
Ha, senin cevap veremeyeceğini düşündü herhalde orada. Ha, ha.
Ha, çörmeli bize bakan yok, eden yok. Ulan çocuk dedi çok çıkma havaya düşer patlarsın. Bu ovada koyun gibi otlarsın. Kapının ağzından bu sedire atlasın. Arasat'ın nece nece yolu var, aynı yolu devam eder.
Aynı yolu devam ediyor.
Devam eder.
Ha.
Aa, bu bize orada bir şeyler söyledi, o ihtiyar uyandı. Bana bak dedi. Ben bu Hacı Bey'in oğlunun dayısıymış gibisiymiş.
Dedi bunlar misafir. Bu askerle bu çocuk geldi buraya gidecekler. Sizden evvela bunlar var idi. Burada böyle ayıp lafları konuşma olmaz dedi. Dedi oğlum ne bilirsen onu söyle. Oradan bir arka.
Sana.
Ha, oradan bir arka aldık.
Ha. Ha. Evet.
Dedim aşıklık ilmini sen kimden aldın? Bitirdim karayı deryaya daldım. Söylediğin sözlerden ne mana aldım? Oturan beylere şimdi merhaba, merhaba evlat dedi. Lan dedi şu aşığa bir şerbet ver. Bir de baktım ki Osmanlı altına bir minder böyle oturmuş buna hizmet ettiler.
Baktılar pabuç pahalı.
Ha, değil mi? Orada bunları bağladım.
Ha.
İkisini de bağladım.
Nasıl dedin de bağladın Fehim abi?
Aa, efendime söyleyeyim, büyüsü başı geldi.
Ona merak ediyorum.
Yok nasıl bağladın? Hangi sözünden bağladın sonu?
Ha. Gittiğimiz yollar din İslam yolu. Evveli Muhammed, ahirde Ali. üç yüz altmış kaç da aşağıların yolu, o yolda sen iki gün nedir dedim. Buna senenin iki bayramını sordum diyemedi.
Ha.
O küçük aşığına diyor ki ya bu çok bir diyor. Ben sana dedim buna dokunma. Bunda olmasa buraya çıkmazdı. Aa, ha babam de babam derken o dışarıdan da kadınlar sarmışlar diyorlar ispili çocuk, ispili oğlan, ispili oğlan.
Sana diyorlar ha, Sifili, ha.
Ha, ha. İşte onlar orada bağladım. Yedi gün yetmiş seneye dayan.
Kaç yaşındasın sen şu anda?
seksen yaşındayım.
seksen yaşındasın. Maşallah, subhanallah. Peki bu diğer ki sonraki bu reyhanilerinden, nusretlerinden söyledin mi hiç?
Onların yok, onların söyleme.
Söylemedin onlarla. Sen de bu derede hükmettin o zaman.
Evet, ha, bu, bu mu işte?
Bu, bu, bu mühitte. Evet, çok güzel. Peki ha şimdi söyleyebilir misin bir tane daha böyle? Diyelim bana bir tane ayak aç benden, senden bir atışak buradan. Biri seksenli, biri de kırklık ve aşık, yarı yarıya.
At içeri. <laughs> Sen geç kan olur ki kafan fazla çalışır ya.
Yok. Hadi bak.
Sana uyar Fehim abi.
Ben sana uyarım.
Aşıklığın kerameti orada zaten.
He, bakalım.
Kulhu Allah'ı esfirasının şeriki zatı. İnne tatahnada çoktur ispatı. on sekiz bin alem ol ben nezatı. O süre-i seher vakti okuyan kim idi? Yedi hat elif lamladım, verildi esrarı. Berakat kerdimden aldım bu karı. Yedi hamamlarda ararken ol ya Rab seni. O süreyi okuyan kim idi? Bir ismi Mim'dir, bir ismi Nun'dur. İlk vadet eden kimdir? Hacer-i Asvad taşını Kabe'nin duvarına koyan kimdir? Hem direm hem açırım. Açamadılar. Bir ismi Muhammed, bir ismi Ahmet.
İlk batedeten o merdu şeytan. Hacer-ül Esved'dekini Kabe'nin duvarına koyan o güzel Muhammed. Onun nurundan ayırma bizi. İşte böyle söyledim geçtim.
Hem dedin hem açtın yani.
Hemen açtım.
E tabi süreleri, ayet-i kerimeler ki Kur'an-ı Kerim Resulullah Efendimiz'e geldiğine göre bunları çözemediler onlar yani.
Ha. Anlamadılar. Anlamadılar. Anlamadılar.
E bana söylesem ben çözerdim aslında burada diyor.
Çözersen sen başka dersen. <laughs>
<laughs> Fehmi amca çok teşekkür ediyorum. Allah ömrün uzun etsin ama çok hoş. Ee, tabii ki seher vakti o süreyi okuyan kim idi?
Ben
<laughs> Yani e, güzel güzel. Allah ömrün uzun etsin, güzel bir örnek verdin. Şimdi Elmalı Köyü'nde e, hep e, seksen üstü amcalarından birlikte tabii ki bu dörenin, bu vadinin aşıklarından e, Aşık Fehmi amca e, altmış sene önce bir köy odasında, yani Vartinik Köyü diyelim, Mescitli Köyü'nde orada iki aşığı bağladığını e, tabii e, İhlas-ı Şerif'in, İnne Fetahna'nın efendim e, nerede okunduğunu bu sürelerin e, sorduğuna göre bu her aşığın ağzının karı da değil. Tebrik ediyoruz Fehmi amcayı. E, buradan da örnek diyoruz. Bize de taş çıkartır. <laughs> Biz daha laf etmeyelim. Belki bizi de bağlar, ne olur ne olmaz. Allah razı olsun. Peki çok teşekkür ediyorum.